Arattığımızda enerji yatırım uzmanı Cengiz Bey merhaba.
Merhabalar efendim, iyi yayınlar.
Çok teşekkürler, sağ olun. İhale sürecini takip ettiğinizi düşünüyorum. bir milyar dokuz yüz altmış milyon dolarla Cengiz Kolin Limak'ta kalmış oldu.
Evet.
Son teklifte Park Holding on altıncı turun sonunda on yedinci tura girerken çekildi ve böylece bir milyar dokuz yüz altmış milyon dolarlık son fiyat. Nasıl yorumluyorsunuz fiyatı?
Efendim fiyat e, bizim tahminlerimizin e, civarında e, gerçekleşti. Bizde bir dokuz yüz civarında bir tahminimiz vardı yaptığımız fizibilite çalışmalarında. Burada tabii bu dağıtım şirketlerinin e, gelir odaklı bir yaklaşımla devri söz konusu. Zira burada şimdi e, bu devirler yapıldıktan sonra bakanlık Haziran ayında çıkan e, kanunla denetim yetkisini almıştı. Şimdi bu denetim halen bu e, şeylerde başlamadı. Dağıtım şirketlerinde başlamadı. Birinci konu olarak bunu belirlemek gerekir. Zira bu şirketlerin kayıp kaçak oranlarını düşürmesinden ziyade yaptıkları yatırımların gerçekten onaylı tarifeler kapsamında olup olmadığı, ileriki dönemlerde batık maliyet oluşturup oluşturmayacağı gibi kamu hizmeti açısından risk teşkil eden konuların denetimi gerekiyor. Bu denetim halen yapılmıyor. Çünkü bir de işin tüketici tarafı var. Tüketici tarafına baktığımız zaman bu iyileştirmelerin tüketicilerin tükettiği elektrikteki e, yaptığı ödemelerle ilgili bir iyileştirmelerin olması gerekir. Halbuki baktığımız zaman e, bu dağıtımın hemen arifesinde iki otuz üç olan brüt kar marjının üç kırk dokuza çıkarıldığını, yine kayıp kaçak oranlarında da iki bin on üçten itibaren yüzde iki buçuk oranında her yıl itibariyle on üç, on dört, on beş yıl için yüzde iki buçuk oranında firmaya bir destek sağlandığını, alacak firmalara bir destek sağlandığını görmekteyiz. Diğer taraftan da e, bu bedel tabii ki diğer bedelle karşılaştırılacak bir durumda değil. E, şunu söylemek lazım. Burada Özelleştirme İdaresi'nin son düzenlemesinde ödeme e, maddesi değiştirildi. Daha önce peşin ödeme söz konusuydu. Şu anda ise peşin ödemenin alternatifi olarak bir de vadeli ödeme, yani ihale bedelinin en az yüzde otuzunun hisse satış sözleşmesinin imza tarihinde peşin olarak verilmesi, bakiye ana paranın ise dört yılda ödenmesi gibi bir seçenek söz konusu. Tabii ki burada A B D doları e, ödemesi söz konusu olduğu için Libor artı e, iki buçuk oranında bir faizin de bu ana parayla birlikte ödenmesi söz konusu. Tabii bu büyük bir bölge. Alan grup açısından alan grubun elinde halen e, Çamlı ve e, Uludağ ve Akdeniz bölgesi var. Bu bölgelerin e, dağıtılan enerji açısından paylarını topladığımız zaman yüzde yirmi sekiz civarında bir e, orana ulaşıyor. Tabii burada Özelleştirme İdaresi'nin rekabet kurumundan bir görüş alması gerekiyor. Bu hesaplamada otuzun üzerine çıkar mı çıkmaz mı? Bunda son rakamların e, dikkate alınarak yapılması gerekiyor. Burada e, bu e, özelleştirmeler açısından tabii ki e, diğer kalan bölgeler açısından da bu fiyatların bir baz olduğunu görüyoruz. Yani geçen yıllarda yapılan yüksek e, artırımların artık söz konusu olmadığını e, ve diğer e, yapılacak olan işte Gediz ihalesinde olsun, bundan sonra çıkabilecek Toroslar ihalesinde olsun, daha düşük, yani ilk deklare edilen fiyatlardan daha düşük fiyatların oluşmasını beklemek gerekir diye düşünüyorum.
Peki. Cengiz Güneş, çok teşekkürler. Kolay gelsin diliyorum size. İyi günler. Sağ olun. Hemen